Bir tane ışın kolumu çiziyorum. 55 derece olmasını istiyorum. Hemen iletkimi köşeme koyuyorum. Buraya koyduğum zaman hemen sıfırı da çizgimin üzerine oturtuyorum. Sıfır burada görünmesi lazım. Sıfır. Şimdi 55 derece. Hemen 90'ı bir buluyorum. 90'ı. 90 burası. 55 dereceyi arıyorum. 90'dan küçük. 80, 70, 60 tam şurası. Dış kısmına şuraya 55'in olduğu yere bir çarpı koyuyorum. Kaldırıyorum. Burası 90. Şimdi burası 55. Ne yapıyorum? Koyduğum çarpıyla köşeyi hop birleştiriyorum. İşte burası 55 derece. Ne yaptım anladın mı? Bak buradaki çarpıyı koyuyorum iletkimin üst kısmına, 55'in olduğu yere. Sonra onunla bu köşe iki ışını birleştiriyorum yavrum. Nasıl?
Güzel.
Şimdi sana verdiğim ödevi bu şekilde yapacaksın. Yarın bununla ilgili farklı farklı etkinlikler yapacağız. Tamam mı? Ne kadar çok pratik yaparsan o kadar elin alışır.